Vallahi biraz sonra Banu bizim üstümüze saldıracak ağabey sana diyeyim. Kız bunu vekalet vermeye nasıl ikna ettiniz?
Sorma. Kazım kolumdan tuttu. Yol boyunca herkes bize baktı vallahi. Bu da ağladı, bağırdı, kendini yerlere attı. Sorma Şükran Hanım, sorma.
Vah dönürüm vah.
Banu, biz vekaleti verirken ne dedi avukat? İki tarafta isterse hemen boşanır mısınız dedi, değil mi? Bundan sonra kavga, gürültü, laf istemiyorum. İnsan gibi boşanacaksın can oğlumdan. Ne olursa biz de geride bırakacağız.
Sen dün bana başın göğe erdi mi diye sormuştun, hatırladın mı baba? Beni buradan zorla sürükleye sürükleye avukata götürdün. O vekaleti imza... Siz nesiniz? He? Vicdansızsınız. Benim ailemi siz parçaladınız siz. Sen... Dur! Vur! Vur! Sen gibi çöktün bizim üstümüze. Mahvettin sen. Umarım var ya dilerim sen. Ölürken acılar içinde geberirsin.
Banu! Banu! Beni katil etmeden geç içeri Banu. Geç! İyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin siz. Her şey düzelecek. Ben inanıyorum.
Geçecek kızım, geçecek.
Çıkıyor musun?
Evet, dersim var.
Al bakalım şunu. Aç karnına gidilmez okula.
Hiç aç değilim, gerçekten canım istemiyor.
Güzel gözüm, yapma ama böyle lütfen.
Bilmiyorum. Tamam, abimin bazı konularda kesin çizgileri vardır. Ama diğer yandan da çok iyi kalpli bir insandır. Neden bu kadar karşı evlenmemizi anlamıyorum.
Neden olacak? Onun derdi benimle çünkü. Ama olan oldu artık. Sonuçta biz de her şeyin bir günde düzelmesini beklemiyorduk değil mi?
Haklısın. Ama el ele verirsek hepsinin üstesinden geliriz değil mi?
Aynen öyle sevgilim. Hadi al bakalım bunu da. Giderken yolda yersin.
Tamam. Dünyanın en tatlı nişanlısı sensin biliyor musun?
Biliyorum. Hadi bakalım.
Görüşürüz hayatım.
Suna, iyi ki aradın, iyi ki.
Can, neyin var, ne oldu?
Sorma. Her şey o kadar kötü ki. Hangi birini anlatayım? Kendimi çok yorgun hissediyorum Suna. Çok.
Ben de. Ama sen bana böyle zamanlarda hep cesur ol derdin. Şimdi de aynı şeyi ben sana söylüyorum.
Haklısın. Haklısın. Ee, uygunsan görüşelim mi?
Aa, aslında ben de senden farklı bir durumda değilim. Tamam. Tamam, görüşelim.
Tamam, istersen bana gel.
Sana mı?
Yani benim canım bugün pek evden çıkmak istemiyor da Suna.
Olur, tamam gelirim.
Tamam. Bekliyorum.
Tamam.
Konuştuklarını duydum.
Nereye gidiyorsun? Yoksa o pavyondaki herifin koynuna girmeye mi gidiyorsun?
Ağzını topla. Fazla ileri gidiyorsun, haberin olsun.
Evet. Birazcık ortalığı karıştırmanın zamanı geldi.
Alo.
Alo Sabiha teyzeciğim merhaba, ben Melih, nasılsınız?
Ha, iyiyim sağ ol evladım.
Ee, ben Emre'yi merak etmiştim de Banu'yu da cebinden arayıp rahatsız etmek istemedim.
Ha. Vallahi ben sizin işinize karışmam. Ne soracaksan onu çağırayım da ona sor. Banu! Telefon!
Ne var, kim? Niye arıyor beni?
Ne bileyim ben niye arıyor ya? Tövbe tövbe.
Ha, alo ne var?
Bir şey yok Banu. Ben oğlumu merak ettim de o yüzden aramıştım.
Merak etme, oğlun gayet iyi. Eğer çok merak ediyorsan da gelir hafta sonu görürsün. Beni de bir daha buradan arama.
Ya aslında bir şey daha vardı. Ben Emre'ye bir smokin alacaktım da ölçüleri lazım.
Smokin mi? Ne alaka?
Aa, sen bilmiyor musun? Biz Esra ile nişanlandık. Yakında düğünümüz var. Emre de benim sadıcım olacağına göre bir smokin almak lazım.
Nişanlandınız mı?
Neyse neyse. Senin işin var herhalde. Çok da önemli değil. Ben bir ara alırım ölçülerini Emre'nin. Hadi kolay gelsin, hoşça kal.
Allah senin belanı versin Melih. Allah belanı versin.
Ha Suna, hoş geldin. Geç gel.
Merhaba.
Merhaba. Geç geç. Ya rahat ol yani.
Bu eve böyle korkusuzca girebildiğime bile inanamıyorum.
Haklısın. Biliyorum. Sen bunların hiçbirini hak etmedin Suna. Ben yaptım elimden geleni. Yani yaptığımı sanıyordum ama demek yapamamışım. Anlıyorum seni. Çok iyi anlıyorum.
Yaptın. Hep yaptın.
Üzülme. Her şey çok güzel olacak. Gör bak.
O zaman şu elimdekileri al da. Çok ağırlar çünkü. Yemek yapmak için bir şeyler aldım.
Ya seni görünce ben... Geçelim mutfağa o zaman geçelim. Şu sol tarafa hemen.
Tamam.
Biliyor musun? Sos harika olmuş. Ellerine sağlık.
Ee, birlikte yaptık. Ben senin mutfakta bu kadar yetenekli olduğunu bilmiyordum.
Sen de amma güldün ama mutfaktaki halime. Ya ben normalde böyle değilimdir. Bakma da. İşte ne olduysa.
Bak hala gülüyorsun. Aşk olsun Suna. Aşk olsun yani.
Tamam tamam sustum.
Biliyor musun? İyi ki geldin. Ben senin yanında çok iyi hissediyorum gerçekten.
Ben de yani burada olmak bana da iyi geldi.
Bak istersen e, yemeğimizi yiyelim. Sonra e, film izleyelim. Ne dersin? Ya da bilmiyorum başka bir şey yapmak istersen ha?
Yo, film izlemek harika olur. Ne zamandır şöyle bir huzurla film izlediğimi hatırlamıyorum. Her şey için teşekkür ederim Can.
Gerek yok. Yani teşekkür etmene gerek yok. Sen iyi ol. Mutlu ol yeter bana. Tamam mı?
Tam tahmin ettiğim gibi.
İki dakika rahat duramadın değil mi? Pislik herif.
Bana bak. Benim evimde benimle böyle konuşamazsın ha.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl böyle bir salaklık yaparsın sen ha? Esra'yla nişanlanmak ne demek Melih?
Sana ne kızım? Hesap vermek zorunda mıyım sana? Ha? Zoruna mı gitti?
Evet gitti. Zaten ortalık yeterince karışıkken bir de sizin nişanlanmanız ne gibi sorunlara yol açacak farkındasın değil mi?
Ne yapayım Banucuğum? Gönül ferman dinlemiyor. Ne yapayım?
Şu hale bak ya. Karşımda kendinden başka kimseyi düşünmeyen bir adam var ve ben tutup ona ahlak dersi veriyorum.
Bana bak. Bu hayatta bana ahlak dersi verecek en son kişi sensin, tamam mı? Sen önce git de kendi yalanlarını temizle.
Sen de yesene.
Olur. İyiyim. Tamam.
Sen sevmedin galiba bu filmi. İstersen değiştirelim.
Hayır hayır sevdim. Seviyorum yani ben seninle olan her şeyi severim Suna.
Ya Can niye böylesin? Niye bana karşı bu kadar iyisin? Biliyor musun? Bazen seni kaybetmekten çok korkuyorum. Sürekli bunu düşünüyorum.
Kaybetmeyeceksin Suna.
Bunu garanti edemezsin ki.
Ederim.
Edemezsin. Bak ailemi kaç kere kaybettim. Ailemi, tüm sevdiklerimi.
Ama şimdi kavuştun onlara. Biz öyle değiliz. Yani biz ayrılmadık ki kavuşalım seninle, değil mi?
Ne bileyim, bu yaşadıklarım, yitirdiklerim hala, hala canımı yakıyor. Seni kaybetmek istemiyorum Can. Böyle bir şeyi yaşamak istemiyorum. Bunu kaldıramam.
Ben sana neler söylüyorum, sen gülüyor musun?
Bunlar bugüne kadar duyduğum en anlamlı, en güzel sözler desem. İnanır mısın bana? Söz. Korktuğun hiçbir şey başına gelmeyecek Suna. Söz veriyorum.
Söz mü?
Söz. Yüzlerce defa, binlerce defa söz.
Düş artık yakamdan, düş! Çık artık hayatımdan ya! Kalbimi kırdığın, bana acı çektirdiğin yetmedi mi Melih? Her pisliğin, her adiliğin altından sen çıkıyorsun, yeter!
Sen kendini ne sanıyorsun kızım? Ha? Biz Esra ile birbirimizi seviyoruz. Sana ne oluyor?
Anlamadın mı zannediyorsun? Sırf bana acı çektirmek için bunları yapıyorsun. Fark etmedin mi sanki?
Ya yürü git şuradan. Kıskançlık iyice salaklaştırıyor seni ha. Tamam hadi. Senin layığın o gece kondu. Yürü git. Sakın deneme bile. Sakın.
Bu çektirdiklerinin hesabını vereceksin bana. Burnundan fitil fitil getireceğim Melih. Bunu iyice kafana sok.